Hadi bakalım.
Bak moral bozmak yok, spora devam ha.
Ha tamam ha tamam tamam.
E, haklı tabii bozulmakta ya. Kıyamam vallahi.
İyi oldu, iyi oldu. Boş ver. Motivasyon oldu. Spor yapsın, biraz zayıflasın ya. Bu ne?
Hmm, değil mi? Böyle bitkin bitkin yürürken birden nasıl dimdik oldu?
Ha, hemen değil mi?
<laughs> Ee, sen kantine gitmiyor musun?
Ben? E gideceğim, seni sınıfa bırakayım gideceğim.
Gerek yok canım, kaybolmam ki, her zaman gittiğim yol.
Ha. Oh be, içim rahatladı ya. Ben de böyle kaybolacaksın diye bak korkuyorum.
Yok yok.
İyi iyi. Ya kızım sen her şeyi böyle düz mantık düşünmek zorunda mısın? Allah Allah. Ver şu elini. Ver. Hadi gidiyoruz. İlk günden bile dersine geç kalma. Ne oldu, ne baktın?
Hiç öyle garip geldi, alışkın değil mi böyle elle falan?
Garip mi geldi? Ne oldu? Çekindiğin, görmesini istemediğin biri mi var? Laf olur falan mı diyorsun?
Yok canım tamam, alışıyorum işte böyle, iyi.
Ha, alış.